Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte iPhone telefonlarda Instagram Reels videoları nasıl indirilebilir bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere başlayalım. Öncelikle Instagram'da indirmek istediğiniz Reels videosunu bulun. Hemen Instagram açalım. Mesela şu kendi videomuzu indirelim.
Bir tane metne tuttuğumuz zaman bu metni
Videoyu bulduktan sonra sağ alt köşedeki üç noktaya dokunun. Buradan bağlantıyı kopyala deyin. Bağlantı panoya kopyalandı yazdı. Instagram'dan çıkalım. Instagram'dan çıktıktan sonra telefonunuzdan internet tarayıcısını açın. Ben telefonumda Safari'yi kullanıyorum. O yüzden Safari'yi açacağım. Telefonunuzda internet tarayıcısını açtıktan sonra Google'a girin. Burada arama kısmına Save from net yazın dostlar. Save from boşluk net yazdık. Bakın en başa Save from net geldi. Bu siteye giriş yapın. Bu siteye girdiğiniz zaman buradan Instagram'ı seçin. Sonrasında bu adres girin kısmına kopyaladığımız adresi yapıştıralım. Basılı tutarak yapıştır diyorum. Zaten yapıştırınca direkt videoyu kendisi bulacak. Şu an gördüğünüz gibi bekleyince video alt tarafa geldi. Buradan indir M P dört diyelim. Bu sayfayı kapatalım dostlar. Buradan geri gelelim. Buradan indir diyelim. Bakın sol alt köşede Save from net yazısının sol tarafında bir aşağı ok işareti var. O ok işaretinin etrafındaki mavi bar dolduğu zaman indirme işlemimiz tamamlanmış olacak. O mavi barın dolmasını bekleyelim. Şu anda mavi bar doldu. Buradaki ok işaretine dokunalım. Dokunduktan sonra burada indirilenler diyelim. Videonun üzerine dokunalım. Videoya dokunduğunuz zaman
şu anda telefonumuzun kamerasına bir tane metne tuttuğumuz zaman.
buradan videoyu izleyebiliyorsunuz dostlar. Bu videoyu fotoğraflara kaydetmek için de sol alttaki paylaşma ikonuna dokunun. Buradan videoyu kaydet diyerek videoyu kaydedebilirsiniz dostlar. Videoyu kaydet yaptıktan sonra da bu kaydettiğiniz video fotoğraflara gözükecektir. Şimdi fotoğraflara girelim. Bakın sağ alt köşede videomuz gözüküyor. Ya da buradan paylaş diyerek bu videoyu farklı yerlerde paylaşabilirsiniz dostlar. Gördüğünüz gibi Instagram Reels videolarını iPhone'da indirmek oldukça basit. Eğer yapamadığınız veya takıldığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.